altı aydır top görmedi oğlan. <laughs>
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Gaza geldim. Dönüşüm muhteşem oldu.
What a wonderfully weighted pass this is.
Ben bu işi zirvede bırakıyorum.
And he makes
Bu kadar. Evet, yeni bir kariyer videosundan tekrar merhabalar. Gördüğünüz gibi şu an ilk maçımızı oynamaya çalışacağız. Sakatlıktan yeni dönüyoruz. seksen ikinci dakikada oyunu alıyor. Diyor ki ah çevir. Önceki maçtan üç iki. Bu maçta hani berabere istiyorum, bir tane at. Yoksa yandık. Ama deplasman golleriyle alabiliriz herhalde, bilmiyorum tam. Neyse, girip maçın kaderini yine değiştirmemiz lazım. Bizim işimiz bu.
Substitution.
Benim benim alın beni. Maç reytingini oynayalım ya. Aha. Ha yok, pardon, o değilmiş ya.
Let's see about the delivery.
Hı. Ya böyle çeviririz işte. Çekil lan, at lan. Ulan orada mıyım ben?
Well, they couldn't keep it.
Aa. Huh.
To regain possession. Could be dangerous. Chance to finish.
Chance to finish. Ha.
Fine goalkeeping.
Hadi.
Good diving.
it to give themselves some hope.
Ah be. Ulan kaleci, ulan kaleci. Visca, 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 yolla.
Now, how about the short corner? Trying to chisel a chance.
Şöyle ters köşe. Oğlum.
And this time it's in.
Dönüşüm muhteşem oldu. Hadi bakalım.
Look at the celebrations.
He? Takımı böyle taşırlar işte. Öyle kalırsınız aslanım.
Well, I don't think that was quite enough there. He got a touch on it, but in the end, he can't keep it out.
Yapacak bir şey yok.
He won't be happy with that.
Scoutlarınız iyi olaydı, onlar alaydı beni. Oha, şu an toplamda üç üç olmuş. Ha, o yüzden beni almış adam. Ben de diyorum niye alıyor bu?
Baichi.
He, çakal. Beraberliği bozayım diye alacak sandım.
So into the final five minutes.
Değilmiş. Hamşik koş.
And that pass some.
Hamşik at onu. Hamşik. Hamşik. İşte bu.
Very well seal it. Surely they're going through now.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
Ben bu işi zirvede bırakıyorum.
And he makes no mistake with the finish.
Bu kadar.
He showed a lot of composure there.
<laughs> Gidip futbolu buraya basacağım. Kardeşim seksen ikide girip iki gol attırmak nedir ya? Birini kendim birini adama. Hop. Aa, alamadım. Hamşik sen al. Ah be.
Fernando. Committed challenge.
Fernando. Fernando.
Now can they make something happen? Opportunity.
altı aydır top görmedi oğlan. <laughs>
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Gaza geldim. Ver ver, hat-trick yapacağım, ver.
Well, as you can see, he's a great talent. What a run, what a goal, and what a player he is.
Şu golün güzelliğine bakar mısınız? dört sıfır.
The tie laden with goals, five three here on aggregate.
Ben bir sıfır iken girdim değil mi? Aa!
Quite
Lan yerine sakatlanırsam boğarım ha sizi.
as their flow was stopped.
Yeter lan. Hakem şunu ben bir tokatlayayım mı? Lan yüz kırk gündür top görmüyoruz be. Oha çok kötü vurduk ya. Yok çok.
And tipping it over the crossbar.
İyi. En azından kaleyi bulduk.
And the corner's been given.
<laughs> Bu da bir şeydir. Bir versene bir ver. Ya orada mıyım ben?
Trying to pick out a teammate and clearing it away. It is a decent looking attack here. Happy to take on the shot.
Geliyordu vallahi, hat-trick geliyordu.
Reflexes and danger averted.
Ne biçim uzamış ya.
Who can he pick out?
Ulan bak. Hareket ettiğim anda kullanıyor ya.
It hasn't come to very much.
Az bekle, belki alacağım oradan.
Chance here.
Geldi mi?
And a goal to seal the hat.
Geldi. seksen ikide girip hat-trick yaptım.
Class and just can't stop him today.
Hadi bakalım.
Here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender.
Ben buyum ya. Ben bu oyunu oynuyorum ya.
It just taken that bit of time to get his shot away.
V S çağırmayan kötü oynuyor.
That's a...
beş sıfır.
Plenty of work for the scoreboard operators in this tie. six three on aggregate. And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Ulan üç iki idi ben girdiğimde altı üç oldu be.
Well, no shot.
<laughs> dört mü geliyor?
Chance!
dört mü geliyor? Ah be, o kadar da değilmiş.
Well, fantastic reflex action.
<laughs>
There's the final whistle. The travelling fans are overjoyed because they are moving on.
İşte bu. Ne oldu? Neye üzüldüm lan ben? Neyse.
Well, it was never in doubt, was it?
<laughs> Antalya Spor var ya, ne sövüyordur aşağı.
That was a brilliant performance over the two legs. They looked dangerous in attack, dominated the midfield, looked to beat in this sort of form.
Öf be. seksen ikide girip hat-trick yapmak da yani her baba yiğidin harcı değildir şimdi. Hamşik'in bile puanını yükselttik be. Hamşik! beş sıfır. Artı artı on beş mi? Ay pardon, hücum pası yapamamışım. Allah da beni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Valla dayaklık bunlar ya. Aha ligde bir de Galatasaray geçmiş bizi. Ayıptır ya. Ulan epi topu yüz kırk gün yoktuk. Aha yine yedeyiz ya. Yine yedeyiz ya. Kaçta alıyor? seksende alıyor. iki bir geridesin, aferin. Ulan Hamşik'i sen altmış bir, şey elli birde falan çıkarmadın mı?
Decided that the time is right.
Pası ben istiyorum bir de. Ver lan ver. Ulan ben Beşiktaş ma- maçında sakatlanmıştım değil mi? Kimdi o beni sakatlayan?
Taking his place away.
sekiz numaraydı. Nerede o? Sen miydin lan? Numaranı göster, numaranı.
Kalou.
Girip kırmızı yiyip çıkıyormuş. sekiz numarayı göremedim bir türlü.
Here's Yakup.
Hoca oynatmıyor olabilir. <laughs> İntikam almayayım diye.
Hummels.
Showing a lot of guile there.
Çok güzel.
He read the situation defensively and did his job.
Al lan.
Opportunity it is. Oh, it could be.
Şöyle bir.
What late excitement.
Hani buna sevinmiyorum bile.
And the match is level.
Öne geçirirsem sevinirim artık. Fıçık fıçık. Ne oldu lan?
Here it is again, and it's all about the pace in transition.
Ya ben de o zaman özeti izlemiyorum. Allah Allah.
They're so quick to get out from the back and then through on.
Underway again, and it's a story of parity.
What a great finish. Ne güzel bitirdi diyor.
Two goals apiece in this one.
Beşiktaş'ı bitirdi bitirdi diyor da daha berabereyiz. Ah be. Lan ne yapıyorsunuz?
And a goal at this stage might well turn out to be just.
Ho alın lan. Alo.
And the counter looks on here, options available.
At şöyle. Çok güzel. Bırak lan peşimi.
Well, that is how to play advantage. The referee's kick in a position of genuine menace.
Ver. <laughs> Frikikten atamayacağım ama gıcıklığına durdurdum oyunu. Hadi bakalım. Herkes yerini alsın. Bizim frikik başlıyor. Kızlar delikanlılar ve sevimli çocuklar. Ulan atamayacağım değil mi yine? O nasıl bir şey lan?
Wide of the post.
Alakası bile yok ya. Huh. Neredeyim ben? Çıkardınız mı lan ben? Ha yok demişim, tamam. Sinirlenmeye gerek yok.
How about this?
Yandık. Yandık. Yemeyin.
Top class defending.
Yemen kuzum yemen. Akşama yemek yiyeceksiniz yemen.
Element of risk there, but he's won the ball.
Ne yapıyorsun lan? At işte. Ulan yerimde duruyorum.
Yoon.
Evet benim.
And they're on the front foot, looking for a winner near the end of this game.
Şöyle bir.
Oh, it's astonishing!
Oley be.
One of the greatest comebacks you're ever likely to see.
İşte bu lan. Girdiğim maçı çeviriyorum lan.
And now the question is, can they see the...
İşte bu.
Skill, pace and power.
Tık tık. Bu kadar.
There was no stopping him there.
Sağdan sola çektim. Tık vurdum. Bu kadar. Hoca ne oldu? Bir sevindin ya. doksan ikide alaydım ben oyuna.
On with the game then. three two. What will happen next?
Aha hat-trick geliyor.
Well, the electronic board showing one additional
three two what will happen next? Aa! Lan yeter yeter.
Now
Vallahi boğacağım ha sizi. Ulan
warning here.
In my view, that's good refereeing.
atamıyorum da şu frikikleri.
Strong, but not official.
Şöyle bir şey deneyeceğim hadi bakalım.
Well,
Yok. doksan artı ikide al dedim ya, doksan artı birde bitti oyun. <laughs> Vallahi bir şeylik var ya bende. Artık bir ilk on birde alırsın be hoca. Şimdi maç görevi verecek saçma sapan. Aha, ikisini de yapamamışız. Ulan on maç reytingi yapmışım. Gelmiş bana diyor ki rakip yarı sahada top kes. Hücum pası yap. Heh, dört sıfır yenil, ondan sonra alırsın beni. Ha, bir sıfır gerideymiş, hayret. Kusura bakma da buradan da çeviremem artık hoca. Toplamda altı iki yok şu ankiyle beraber beş iki. dört gol de atamam artık. Manchester City yani bu. Ederson var orada, Allah'ın belası. Yemiyor hiçbir şey. Bunu yapalım. Gelmiş buraya beş ikiyi de yetmiş ikinci dakikada sokuyor. Benden iş bekliyor. Sizin kafanıza sıçayım. Bunu oyunun yapay zekası ayarladı değil mi? Bak. Hiçbir şey bilmiyorsan oyuna girerken şu sol üstteki mavi beyaz turkuaz kodlar belli. Bu ne kardeşim, herkes aynı.
Well, they really had to be on their toes defensively.
At at çok...
Can he finish this? And a goal here! There it is! They've done it!
Ben bu takımı kaldırmak için boşa uğraşıyorum ya. Yedikleri gole bakar mısın ya? Bu nedir lan? Bak bak geri pas veriyor.
The replay, I have to say, the keeper's got his angles all wrong there. That's a poor piece of goalkeeping.
De Bruyne ki oturup götüyle atmamış orada ya. Rezil etmek için. Öyle bakarsınız işte.
Stigo.
Kevin De Bruyne.
Well, no stopping him.
Ya yeter be. Birinizin bacağını kıracağım, eline vereceğim, o olacak ha.
Take it away.
Bak bak attığı pasa bak. Tam çıldırmalık ya. Yapay zeka Avrupa'da şey diyor. Şalter indir, dolaş sahada.
With a chance. And a goal! There he is at the double. They just can't subdue him.
Bu ne bu? Bu ne oyun? Ya arkadaş top gelmiyor ki bana.
Bernardo Silva. Well-timed tackle. Might really be able to
Offside'tasın. Allah'ın belası offside'tasın. Değilmişsin.
It's gone in!
Oh be. Biraz da siz beni taşıyın yeter lan. Bir tane atmışız, sevinmelere bak.
And when he gets onto it, decides the keeper, no chance.
Lan inşallah grup maçı falandır bu ya. Yarı final falansa sıçtık.
three one.
Ama toplam golü falan yazmaz. Çeyrek final kesin elendik ya. Ulan Allah kahretmesin. Ne oldu defansı en iyi takımdınız seydiniz. Ben bir gittim takım sıçmış ya. Sıçmış üstüne oturmuş resmen. At oradan. Heh.
My goodness, that save. Fully stretched he was. One for his own highlights reel. But he's gone short with it. Can he find the net?
Gaza gelip başlamıştım videoyu, içine sıçtılar ya.
Got past him. Losing possession here.
Ayağında tutamıyor topu. Kardeşim bir de herkes aynı renk mi? Bir şey anlamıyorum ki ya. Gel lan buraya. Lan ya atamayacağız. Bitti. Allah kahretsin.
There's the final whistle, and Manchester City move on.
Heh, Manchester City devam ediyor.
Well, you can't say they didn't deserve it. They were by far and away the better team over the...
Biz kaldık.
And they'll be full of confidence off the back of that performance.
Ya bir videoda ilk maçta hat-trick yapıp ikinci videoda nasıl elenebiliriz Şampiyonlar Ligi'nden ya? Sokayım böyle işe. Ben gene elimden geleni yapmışım kardeşim, yeter. Alın artık lan beni. Hoca istiyorum, gel beni al. Son on altıda gitmişiz ya. Yedek başarılı ortalar mı? Maçın adamını almışım, gizliyorum bak yine. Yedek kaçtan gireceğiz? yetmiş yedide giriyoruz yine. Allah'ım tam çıldırmalık ya. Hadi hadi görevi seçeceğiz daha. Başarılı orta orta yapamam hoca ben. Neyiz? Meo. Ya Meo nedir ya? Alsana forvetini. Her girdiğimiz maçta bir maça etkimiz oluyor ya.
They don't want to lose possession there.
Hala gidiyor Meo'ya koyuyor bizi.
And calling result from the set piece they were looking for.
Ah düştüm gene. Lan düzgün düş vallahi, sakatlanma yeter. Toparlanması üç ay sürüyor ya. İyileştikten sonra üç ay şey bekliyor. He bakalım ilk on birde çıkabileceğiz mi? He öyle olacak mı falan. Güzel.
Ten minutes to go.
Son on dakika. Allah kahretsin. Çok güzel.
Couldn't hang on to it.
Aha.
Well, closed down straight away.
Aa!
A tripping challenge.
Lan yeter yeter, bu ne? Kıracaksınız her yerimi, yeter lan.
Referee is going to have a wee think about it.
All day long.
Yeni pozisyon stoper.
Decide to let the bench.
Kaleye koysaydın hoca.
Well, he tried to get it to dip right up.
Huu. Ulan kaleci de yetişemeyecekti bu sefer.
Great technique.
Düzgün ataydın goldü ya.
Strikes it so cleanly, but it just doesn't come down in time.
Şuna bak. Pih. Ya stoper nedir kardeşim ya? Stoper de oynamıyor. Al ben bunu durduracağım.
Sidibe.
Ver lan.
Inability to keep hold of the ball there. The cross is on.
Yapıştır lan. Sen yapıştır.
He must finish.
İşte bu.
A top save, and that keeps it all square.
Well, you're right, Derek, a top-class save and such an important one as well.
Güzel orta diyor bir de. Ver ver ver.
That surely would have been it had it gone in.
Gives it a go. And no way through.
Ah.
Oh, breezing past him.
Ah.
What a block.
Hakem.
Must take the lead here.
Ah.
Oh, he's been foiled.
Lan atıyordum az kalsın.
How pivotal could that be at this stage of the game?
Allah'ım çıldırmalık. Delleneceğim, çıldıracağım.
Well, it was a good save, but that was the chance to...
<laughs> Kalkıp vurmaya devam ediyor yalnız. At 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 çabuk.
Well, opting for the short corner. Cutting in. What can he do from this position? Able to close down heels of the last one.
Ne vuruyorsun lan kafayla? Ha iyi kornermiş tamam.
Kaleci de hemen tutmaya yeltenmiş ya. Tutma kardeşim, tutma. <laughs> Yeter.
Keen to take it short here. Well shown inside.
Sanki işin top tutmak. O top toplayıcısının işi. Boş ver sen.
Can he open them up here? A goal!
Bak benim işim atmak. Seninki tutmak değil.
Wins them the derby.
<laughs> Bir insan girdiği her yedek maçta gol atar mı ya? Ya da attırır mı ya? Bu nedir ya?
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
Çatank diye vurmuşum ben.
That's a great goal.
Hayt be. Kaç gol? dokuz maç on dört gol. Oho. İki maçımız frede ya.
What a big moment in the derby.
Evet şöyle. Lan yeter yeter.
Here's a level
Vallahi yeter ya.
This could be it. And it is. He's done it. Surely a case of game over.
Hadi gel bunu da tut. Bak bir de kameranın altından bir şey yapıyorum. Bak. Heh. Yakalarsan bunu da tut. Ayağıma kayıp duruyorlar. Yeter lan.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, and it makes the striker's job so easy.
Hadi bakayım.
All he has to do is make the right connection. It's a lovely goal.
Stoperken gidiyoruz gol atıyoruz ya. Van Dijk mıyız oğlum biz?
Underway.
Virgil van Dijk. Hat-trick gelir mi acaba?
Just here.
Bak yine.
Well, a clear foul, but the referee letting the play flow.
Allah'ım yeter. Ya ağlayacağım yeter. Takımı kendi başına bıraktım mı bir şey yapamıyor.
And there it is, the final whistle, and the fans.
Bu ne ya? Neyse Allah'tan ben varım da takım bir şey yarıyor.
Really comfortable in the end because they were tactically superior, had better as well.
<laughs> İşte bu be. Kazanıyoruz be. Ona kafayı sıkıştıracaktı, kaçırdı. Evet gel hadi tokalaşalım hadi. Çok iyiydin aferin. Maç reytingi dokuz nokta iki. yetmiş küsürde girip dokuz nokta iki bence iyi. Vay bu maç tüm görevleri bitirmişiz. Çok iyi. İki maça kalmaz ilk on birde devam ederim eğer hayvanın biri gelip gene sakatlamazsa. Bir bakalım şey yok mu ya? Hiç, hiç transfer teklifi yok. Allah kahretmesin sizi. Hadi. Lan ucundan kaldı ya. Tüh. Neyse. Bak bak Galatasaray maç fazlasıyla lider oldu şu an. Evet. Bir sonraki videoya yine yedekten başlayacağız ama ondan sonraki büyük ihtimal normal devam edecek. İlk on birde başlamaya devam edeceğiz. Bu maç gördü, bu video gördüğünüz gibi şerefsizlikler oldu, itlikler oldu. Gene beni sakatlamaya çalıştılar. Yılmadım. Yıkılmadım, ayaktayım. Gollerimle baş başayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum yapmayı unutmayın.